Soslayıp da veriyorlar millete ya. Kıllı kıllı. Geçen de attım böyle. Ama midem almadı. Zaten ben kendim yemiyorum ama. Ne bileyim ben yemediğim halde de bunları böyle kıllı kıllı millete de yediremem. Şöyle temizliyorum. Bakayım da. Şöyle bak. Allah'ım ya Rabbim ya. De zamanımı bir de bunu harcıyorum ha. Başka işim gücüm yokmuş gibi. Şöyle bak, hep ince ince kıl. Efendim aşkım. Efendim bir tanem. Ay Esra Erol da bir bayan var. Ay milleti anlamıyorum zaten ben de. Efendim canım benim. Şunlar kenarları but olanlar. Bunlar, bunlarda kıl yok. Varsa da yakarım yani. Görürsem ama göremiyorum. Şöyle kanatlar da var. Oğlu yok, bir aydan beri arıyorlar oğlunu. Ne anlattı belli değil. Doğru, yanlış. Ya senin çocuğun kaybolmuş. Allah gecinden versin. Rabbim kurban oldum Allah'ım. Evlatlarımızın acısını göstermez. Yıkarım ortalığı ya. O benim evladım, canımdan bir parça parça. Yıkarım yıkarım ortalığı. Yemin olsun yıkarım. Ne eş dinlerim ne bir şey dinlerim vallahi. Ben mi yanlış düşünüyorum bilmiyorum ya. Gerçekten ben mi yanlış düşünüyorum yani. Şu dünyada bir tek çocuklarım için yaşıyorum ben ya. Onlar benim her şeyim. Şu kuzum şuradan da anne diyor ama benim içim gidiyor. Şuna dokunuyor diye. Ben şey demiyorum, açmıyorum şeyi. Ne var? Açacağım oğlum ben oğluma şimdi. Tamam tamam bak ne istiyor? Hiçbir şey istemiyor. Ay, inadına bir istiyor. Hadi gel. Tamam açtım. Açtım tamam aşkım. Tamam bebe istiyor. Tamam ama benim elim, ellerim berbat aşkım. Ben bunu bile söylenmesine hiç dayanamıyorum yani.
Yok ya. Hiç kimsede evlat sevgisi kalmamış. Hani anneler, hani bazı anneler için söylüyorum. Her anne için demiyorum. Birçok anne var benim gibi. Evlatlarının üstüne düşen. Canını verecek. Vallahi böyle bilmiyorum ama. Seyretmiyorum. Kanalları da seyretmiyorum hiç. Benim bu olaylar hiç hoşuma gitmiyor. Nereye gidiyoruz, ne yapıyoruz belli değil artık.
Anne.
Ortam o kadar berbat oldu.
Anne.
Efendim oğlum.
Baba baba.
Tamam ama elimi yıkayınca vereceğim annem. Ellerim berbat. Tamam elimi yıkayacağım vereceğim.
Baba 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 baba.
Tamam babanı çağır, anneni çağır. Anneni çağır, anneni çağır aşkım.
Anne. Anne.
Tamam anneni çağır.
Anne.
Anne.
Anne mama.
Vereceğim aşkım vereceğim. Tamam vereceğim ama. Hadi git sen anneni çağır.
Anne.
Tamam bir tane vereceğim.
Anne.
Aşkım vereceğim tamam. Bak. Bak annem bak ben bunları yapıyorum. İnşallah görüyorlardır. Yani ben de geriden mi yapıyorum ne yapıyorum? Anlamadım gitti. Tamam ama vereceğim oğlum. İşim var iki dakika kuzum.
Baba baba baba.
Tamam. Oğlum İsa. Çocuk su istiyor. Su verir misin çocuğa? Vereceğim diyorum, o inadına istiyor benden. Çünkü o kafaya koydu benden bir şey almak için. Tamam dur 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 dur. Ben bir halledeyim kuzum, halledeyim dur. Anneannesinin ballı lokması bir halledeyim ben paşam. Dünya yemişim benim bu dünya yemişim he. Anneannem söyle bana anneannem sen. Söyle benim ballı lokmama. Evet üf. Öf benim oğlum öf. Tamam. Dur. Ben ellerimi bir yıkayayım ki hemen vereyim oğlum. Tamam vereceğim.
Abi.
Tamam. Vereceğim oğluma ben. Vereceğim. Ben şöyle atayım. Bunu da yıkayayım hemen. İki dakika görüşürüz. Evet şöyle bunu yıkıyorum ben. Kanlı. Şuraya.
Buralarında kanları var. Ben de hiç sevmiyorum Allah. Tövbe yarabbim ya. Bıçağın da büyüğünü almadım. Elimde küçük bıçakla uğraşıp duruyorum ya. Kalan zaman koparırım elimle. Ben bunları hemen şöyle bir yıkayayım. Şöyle bahar şey tavukçudan hazır sos aldım. Onu da hallettim. Bunları hemen şöyle güzel yıkadım ben iki, iki kere. Şöyle hemen. Şöyle hemencik tepsimde. İsa, bana bir bak oğlum hele. Oğlum fırın takmayı unuttum. Şu fırını takar mısın bana iki dakika?
Ha, tak bunu.
Şöyle hemen.
Şimdi şöyle. Bunu fırına atayım hemen. Bir saatte anca pişer. Piştiği zaman görüşürüz. Etim pişti, şöyle çok güzel olmuş. Şöyle bir çekmeceden bir tane tutalım dedim. Kızardı yani nar gibi. Oo. Şu elinden de şunu çıkarayım da. Ye bak. Yiyenlere afiyet olsun. Ben yemeyeceğim için <laughs> sorun yok. Ama hani yemiyorum ama yapmayayım demiyorum. Bir tek e, ciğeri elimi süremiyorum. Ondan tiksiniyorum o kadar. Ondan gerisi hepsini yapıyorum. Hoşça kalın, kanalımda kalın. Kendinize çok iyi bakın.